Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sifu Kaiba ve bugün yenilenmiş Tigreal videosunu çekiyoruz artık. Değil mi? Yeter artık. Yenilenmiş Tigreal'ı bir oynayalım bakalım. Şimdi Tigreal oynarken dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedelim biraz. Şimdi karşıya bir bakıyoruz şöyle mesela. Bizim tutabileceğimiz ne var? Lesley. Franco'yu tutarız. Ee, Kadita ile Harley biraz sıkıntı arkadaşlar. O yüzden onları daha fazla darlama yapmayacağız. Bizim şu içimiz, işimiz, biraz konuşamıyorum. Hastayım da biraz, kusura bakmayın. Ee, şu üçüyle Yuzong da sıkıntı ama e, oynayacağımız asıl isim Lesley burada. Hedefimiz Lesley. Lesley'i gördüğümüzde ulti atmaktan çekinmiyoruz. Takımımız iyi bence. Hatay ve Ordu. Bir ara Khaleed videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu aralar aşırı Khaleed oynuyorum ve çok zevkli. Hadi bakalım. Şu oyun bir başlasın da. Hı. Şimdi biz altın koridoruna gidiyoruz. Bruno ile beraber. İlk skill açmayın arkadaşlar ilk başta. Bekleyelim ne olacağını, ona göre açalım. Biz de atalım. Şunu da atalım. Mis. Tamam. Şimdi Franco beni gördü. Bence gördü. Minyona gözüktük arkadaşlar. O da gördü. Evet, şu an gördü. Evet, skill açıyorum artık. Biri açıyorum çünkü ikilik agresiflik bir durum yok. Şuraya yardım edeceğiz. Yani agresif bir durum olsaydı ikiye açacaktım. Kule altına çekmeye çalışacaktım. Burada önde duruyorum yine. Dürtüyoruz şöyle, gördüğünüz gibi çekmesin. Şöyle hareket ediyorum. Bu arada belki ikinci skill açmıştır o ya. <laughs> Çünkü sallamadığına göre kullandı mı görmedim de dikkat etmedim ona çok. Güzel. Bruno hareketli oynuyor. Agresif de oynuyor. Güzel olmuş bu birinci skill'i Tigreal'ın. Artık daha uzağa dürtebiliyoruz. Sürekli hareketli oynayacağız ya Franco'ya karşı. Yapmamız gereken bu yani. Şöyle bir atalım. Ha, güzel. <clears throat> Zaten bizi çekse de sorun yok ultimiz geldikten sonra. Çeksin. Beni çeksin özellikle işlerine. Ki onları yok edeyim. Beni çekmesi güzel olur yani. Franco varken beni çekmesinden korkmuyorum. Tigreal oynadığım zaman. dört level olduktan sonra tabi. Ama akıllılık yapıp direkt ulti atarsa bu sefer de ultisini bana harcamış oluyor. Öyle düşünün.
Bakın tüm... Aa, yapma çocuk. Az kalsın ölüyordu. Tüm agresifliğimi sergiliyorum Franco'ya karşı. İyi asist aldık oradan. Uf. Gerçekten bu Tigreal'ı oynuyoruz ya biz çocuklar. Kazalım parayı. Hatta dur A D C kassın, ben gideyim. Tutacağız lane'i, ittirmiyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer özellik de bu. İttirmeyeceksiniz arkadaşlar. A D C'niz gittiğinde. Sadece son vuruş yapıyorum şöyle. Çünkü e, adamları yani öldürdük. Bu lane'i kazandık. A D C'mizin artık buradan çok çok kill çıkarması lazım. İttirirsek onlar kule altına hapsolur. Ortaya gelmezler. Tuttum. Asla bırakmıyorum. Gördüğünüz gibi yapıştığım gibi ultimi direkt atıyorum arkadaşlar. Ve işini bitiriyorum. Çok önde oynadı. Çok kötü oynadı Lesley. Kuleyi şey yapalım. Aynen çek kanka sen minyonu. Ah! Fazla arkasına geçemedim. Evet. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Yani grip oldum arkadaşlar. Şu korona döneminde grip olduk. Ama performansımızda düşüklük var mı? Bence hayır. Devam. Bayağıdır M B L videosu çekmiyordum. Baktım Tigreal yenilenmiş, dedim hemen çekelim baba. Hızlanayım ben. Gel gel Harley'e gel. Arkaya zıplayacak. Bekliyorum, o yüzden atmıyorum ultimi. Bakın arkadaşlar. Aa! Nasıl oldu lan o? Siz de o yüzden Harley'i bil-, biliyorsunuz mesela ne yapacağını. Bekledim. Arkaya ulti atmasını. Şey ulti demişim, skill atmasını. Kötü ultiler arda arda geliyor. Abi ne güzel oynuyoruz ya gerçekten bu oyunu. Ben cesaret botu aldım da karşı full A P ya. Keşke büyü direnci botu alsaydım. Bir dakika, bu oyunda büyü direnci botu. Ha, dayanıklı esrarlar. Ay, dayanıklı botlar. Aynen. Keşke onu alsaydım. Gelin aga. Ha, beni, beni, beni öldük. Neyse, burun ölmesin diye yaptım da o da gaza geldi. Ölecek o da. Hadi onu al. Ah be. Lan şu kule, kule düşmüş olsaydı burayı çıkarırdık. Kuleden çok salak hasar yedik. N P canım, N P.
Ayakkabıyı aslında döndürmek lazım ya. Evet evet ayakkabıyı kesinlikle döndürmek lazım. Vale ölmezsin umarım. Ben bir mid'e gidiyorum. Mid'de problem olduğunu gördüm ama tutayım bari şöyle. Şovumu yapayım. Neyse kurtardık çocuğu. Harley geliyor. Hadi Vale be. Takip et koçum be. Tek başıma kestim adamı ya. Neyse ki Natalya ölmedi. Şuraya ittirmeye bir yardım edelim. Evet. Genel yapılan hata arkadaşlar map'e bakılmadan oynanması. O yüzden map'i iyi kontrol etmenizi tavsiye ediyorum size. Şöyle bir yavaşlatayım. Değmedi. Sıkıntı yok. Bakın her yere gitmeye çalışıyorum. Gezebildiğim her yeri gezmeye çalışıyorum. Tank oynarken yapmanız gereken bu. Yani en fazla buralar ama. Topa çıkmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Topa kadar da gidilecek şey olmaz ya. Ya oraya bir agresif yapabilirdik aslında da. Kule var. Minyonumuz olsaydı biraz yapardık. Hızlanalım. Burayı alırız ya. Salın, kule zaten gidecek. Şuraları kontrol etmek istiyorum. Tamam, güzel. Ve A D C'nize mümkün olduğunca görüş vereceksiniz arkadaşlar. Tank oynarken olay bu. Gel buraya gel. Canı fullmüş. Kötü oldu abi. Of of yok etti. Hadi onu da alırız. Hmm, alamayız alamayız alamayız, çık. İyi can doldurdu. Hadi be. İşte bu da Yu Zhong'un. Bu alamaz abi, ölür ki. Niye öyle bir şey yaptı? Aldı lan. Tamam güzel. Yu Zhong'un bozukluğu biraz.
Bozukluğu demeyelim de pasifi diyelim. Orada orada. Nereye gitti lan? Saniyede yok oldu ha. Yalnız A D C'yi satmam kötü oldu biraz. Onunla gitmem lazım. Toptaki aksiyona karıştık. A D C'mizi unuttuk. Harikasın sen. Tamam, ulti atacak. Nereden çıkar? Tuttum. Tuttum. Ama sen yanlış oynadın. Güzel ölmedim lan. Güzel. Güzel ölmedim. Yine oynuyoruz ya. Vallahi arkadaşlar. Yapıyoruz bu sporu he. Lan Ünal bir kere de kötü oyna be kardeşim be. Bir kere be. Yok ya, kötü oynamıyor bu çocuk. Rahatsız edelim. Aldırmayalım. Ne oldu? Babayı görünce kaçıyorsunuz tabi. Komboladık ve orayı aldık. Tertemiz. Kuleyi de alalım baba. Güzel. Vale'nin ultisini görünce, daha doğrusu Vale'nin atacağını düşünerek ultiye bastım. Ve kombomuzu rahat bir şekilde yaptık. Çünkü oradan kaçsaydı ben tilt olurdum abi. Hiç gerek yok buna. Oraya kadar getirmişiz, ölsün. Cezayı keselim. E kanka. Ona mı gidiyorsun? Aynen. Aldım bro. Aldım bro. Helal bro. Yalnız ben öleceğim. Aha. Hadi Bruno, hadi Bruno. Ölümsüzlüğüm gitmesin diye yaptım. <laughs> O flash ölümsüzlüğüm gitmesin diye attım yani, yapacak bir şey yok. Evet, Tigreal güzel olmuş arkadaşlar. Yani çok bir şey değişmemiş ama şu sanki biraz garip olmuş gibi, yürüyor gibi giderken. Ama genel olarak animasyonları güzel olmuş. Ben sadece boynundaki çekiçe alışamadım çok. Kılıçlı Tigreal'da bizim alıştığımız ama ona da alışırız yani, sıkıntı değil. En büyük sıkıntı çekici olsun ya. Beni çeksene fırro. Vuruyorlar yalnız. Allah'ım. Nesin sen ya? Gerçekten nesin sen ya? Tigreal mısın be adam be? Cidden Tigreal mısın nesin ya?
Evet. Çok rahat win. Siz de alın Tigreal'ı. Rahat rahat winleyin abi. Ya gerçekten oyuncuyuz ya. Ve zevk veriyor yani. Bana tank oynamak aşırı zevk veriyor arkadaşlar. Siz niye tank oynamaktan bu kadar kaçıyorsunuz onu anlamıyorum yani. Bakın mis gibi sekiz nokta sıfırımızı aldık. Daha ne olsun ya? Ne olsun yani. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır izlerken. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Lütfen izlerseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.